Küstüm işte sana Romeo. Artık arkadaş değiliz. Bırak artık peşimi. Sana bir daha yardım etmeyeceğim. Sen her zaman kötülük yapıyorsun. Tamam Aykızı, özür dilerim. Lütfen bırakma beni. Sen benim en iyi yardımcımdın. Bak sen de söylüyorsun. Arkadaş değilmişiz. Sadece senin yardımcınmışım. Tam da sana çok güzel bir sürprizim vardı. Ama istiyorsan küs. Sürpriz mi? Neymiş o sürpriz Romeo? Senin için çok güzel pembe yatak ve pembe makyaj masası aldım. Yani gece ninjaları ile birlikte aldık. Aa, bakabilir miyim? Nerede o şu anda? Ama sen bana küstüğün için artık başkasına vereceğim galiba. Hayır Romeo, küsmedim, şaka yapmıştım. Tamam o zaman birazcık bekle, gece ninjalarıyla bir konuşmam lazım. Gece ninjaları çabuk gidin baykuş kızı yakalayın ve onu kafese atın. Sakın kaçmasına izin vermeyin. Baykuş kızın odasını ay kızına hediye edeceğim. Hadi çabuk olun, gidin. Tamam Romeo, gidiyoruz. Şimdi birazcık bekleyelim. Gece ninjaları odayı temizlemeye gitmişti. Birazcık kirliydi de. Tamam Romeo, bekleyelim birlikte. Birazdan arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim. En iyisi kendime hafif bir makyaj yapayım. Hey Amaya, sen neden baykuş kıza dönüşmedin? Olamaz gece ninjası. Burada ne arıyorsun sen? Buraya gelmen yasak. Ben baykuş kızı arıyordum ama baykuş kız değilsin sen şu anda. Romeo seni çağırdı Amaya, hemen bizimle geliyor. Hey, bunu yapmanız yasaktı. Daha baykuş kıza dönüşmemişti. Oo, Amaya'nın odası gerçekten de çok güzelmiş. Hey, çıkarın beni buradan. Daha baykuş kıza bile dönüşmemiştim. Üzgünüm Amaya, seni buradan çıkaramayız. Bu bir acil durum. Romeo senin odanı ay kızına hediye edecek. Ne? Neden böyle bir şey yapıyor? Orası benim odam. Çünkü ay kızı Romeo'ya küstü diye. Yani buradan asla çıkmamalısın. Hey Romeo, ay kızının yeni odası hazır. Tamam, hadi gidelim ay kızı, gel sana odanı göstereyim. Of ya, çok heyecanlandım. Teşekkürler Romeo. İşte geldik. Bak çok güzel değil mi? Her şeyi sen seversin diye pembe yaptım her şeyin rengini. Romeo bu çok güzel. Burası benim yatağım mı yani? Aa, çok rahatmış. Makyaj masası bile var. Hem de sandalyesi de var. Çok güzel. Çok teşekkürler Romeo. Çok sevdim burayı. Hemen yatacağım. Tamam, sevmene sevindim. Artık arkadaşız değil mi? Evet Romeo, çok teşekkür ederim. Bir daha kötülük yapmayalım. Hep böyle iyilik yap. Çok mutlu oldum şu anda. Tamam, bir daha kötülük yapmam. Aferin size gece ninjaları. Az kalsın ay kızı bana küsüyordu. Romeo, Amaya'yı ne yapacağız? Sonsuza kadar burada tutamayız. Kedi çocuk ve kertenkele çocuk gelip onu kurtarabilir. Evet. Amaya'yı çıkarmayacağız tabii ki de. Gidip kedi çocuk ve kertenkele çocuğu da yakalamamız gerek. Hem de kedi çocuk ve kertenkele çocuğu da yakalarsanız size de bir sürprizim var. Onların odaları da sizin olur. Ne? Kedi çocuğun ve kertenkele çocuğun odası gerçekten çok güzel. Tamam Romeo, anlaştık. Hadi gece ninjası gel o zaman diğerlerini yakalayalım.
Tamam. Romeo, bizim odalarımızı böyle alamazsın. Onlar bizim.
Yo, gayet de alabilirim. Görmüyor musun, senin odanı aldım bile. Şu anda ay kızı senin yatağında yatıyor hatta.
Ne? Orası benim yatağım Romeo. Ne yaptın sen? Buradan bir çıkarsam göstereceğim sana Romeo.
Buradan çıktığın zaman düşünürüz onu. Neyse, benim işim var, hadi bay bay.
Of, nerede kaldı bunlar? Beklemekten ağaç oldum. Ay, çok yoruldum ya. Neden süper kahraman olmadan buluştuk ki? Süper kedi hızımla hemen gelirdim. Böyle gelmek çok uzun sürdü. Hey Connor, sonunda geldin. Amaya'yı gördün mü? Nerede kaldı? Bu buluşma için gerçekten çok heyecanlıydı. Geç kalacağını hiç sanmıyordum. Bir şeyler ters gitmiş olmalı. Evet, haklısın. İlk o gelir diye düşünmüştüm ben. Bu kadar geç gelmesi normal değil. Acaba başına bir iş mi geldi? Bence onu kahramanlara dönüşüp arayalım. Bence de haklısın.
<laughs> Yakaladım seni.
Hey, olamaz Connor. İyi misin? Bırakın çabuk Connor'ı, çıkarın oradan. Şu anda kahraman değiliz biz.
Daha iyi işte, sizi kolayca yakaladık böylece. Romeo sizin odalarınızı bize verecek artık.
Aa, kahraman değilken bizimle savaşmanız yasaktı, unuttunuz mu?
Unutmuşum galiba, özür dilerim. Ama artık yakalandınız. Kaçamazsınız hiçbir yere.
Hayır, beni yakalamadın, kaçabilirim istediğim yere.
Artık kaçamazsın. Hadi gel gece ninjası, Romeo'nun yanına gidelim. Onları yakaladık.
Gidip onları yakaladığımızı söyleyelim Romeo'ya. Ne yapacağız kedi çocuk? Buradan çıkmamız imkansız. Baykuş kızı da yakaladılarsa sonsuza kadar burada kalacağız artık. Romeo,
Connor ve Grey'i yakaladık Romeo. Hem de pijamaskelilere dönüşmemişken yakaladınız. <laughs> Artık asla çıkamazlar o kafeslerden. Aferin size, çok iyi iş başardınız. Connor ve Grey'in odası artık sizindir. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Yaşasın! Hadi gidelim gece ninjası. Tamam, geliyorum. Daha önce hiç odam olmamıştı.
Ben de artık istediğim gibi kötülük yapabilirim. Bütün pijamaskeliler yakalandı. La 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 la. Hey. Connor, Greg, orada ne arıyorsunuz öyle? Bu kafesler gerçekten çok güzelmiş.
Kocayı, Romeo bizi yakaladı. Çıkar lütfen. Süper kahraman da değildik.
Hı, süper kahraman değilseniz oradan çıkmanız gerçekten çok zor olurdu.
Evet kocayı, lütfen bize yardım et.
Ama Romeo bana kızmasın sonra.
Biz seni koruruz kocayı. Hadi lütfen bize yardım et. Süper kahramana dönüşelim. Sonra Romeo'yu yakalarız.
Tamam tamam, yardım ediyorum. Oo, ay. Hadi çık.
Teşekkürler kocayı. Grey'i de çıkarır mısın? Hadi Romeo'yu durdurmamız gerek.
Tamam tamam, çıkaracağım. Gel bakalım.
Hadi gidin Romeo'yu durdurun. Sizi benim kurtardığımı da sakın söylemeyin. Romeo bana kızar yoksa. Neyse ben işime devam edeyim. La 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 la.
Hadi hemen pijamaskelilere dönüşmeliyiz. Çabuk gel. Geliyorum.
Hey Amaya, sana çok iyi bir haberimiz var. Evet, çok iyi bir haber. <laughs>
Neymiş? Kedi çocuk ve kertenkele çocuk Romeo'yu yakaladı mı yoksa?
Hayır, senin için iyi haber değildi bu. Bizim için iyi haber. Kedi çocuk ve kertenkele çocuk daha pijamaskelilere dönüşmeden onları yakaladık. Yani o kafeslerden çıkmaları imkansız. Ve onların odası bizim oldu artık. Değil mi? Gecenin ninjası. Evet, kedi çocuğun odası benim olur ama şimdiden söyleyeyim sana.
Süper kedi hızı.
Hey, bu da ne böyle? Sen o kafesten nasıl çıktın? Birisi yardım etti ama kimin yardım ettiğini size söylemem. Şimdi sizi yakalayacağım. Süper kedi hızı. Olamaz, ne yapacağız?
Kedi çocuk sizi yakalayacak. Hiçbir şey yapamazsınız.
Eyvah.
Kafeste durmak nasılmış bir görün bakalım. Kedi çocuk beni de çıkar kafesten. Ay kızı odama aldı. Tamam Amaya, gel. Hemen git baykuş kıza dönüş ve ay kızını odandan çıkar. Romeo'ya demiştim sana buradan çıkarsam göstereceğim diye.
La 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 la.
Romeo. Aa. Sana demiştim kafesten çıkarsam gösteririm sana diye. Neden benim odama ay kızına hediye ediyorsun? Şimdi çok üzülecek o.
Of, sen nasıl çıktın o kafesten? Olamaz, kaçmalıyım hemen.
Dur çabuk Romeo. Gel buraya, sen de kafese gireceksin. Sakın bir yere gitme.
Olamaz, yakalandım ya.
Kafeste kalmak nasıl bir hismiş? Gör bakalım şimdi. Gidip odamı geri alacağım ay kızından.
Ay kızı yardım et.
Ay kızı kalkar mısın? Aa, ne oldu baykuş kız? Burası benim odam da. Ne? Burası benim odam diyorum. Buradan gider misin lütfen? Senin odan falan değil burası baykuş kız. Romeo bana hediye etti. Romeo beni kaçırıp kafese attı. Sonra da sana hediye etti ay kızı. Burası benim odamdı. Baksana, burası benim makyaj masam. Doğru söylediğini nereden bileceğim peki? Bu eşyaların hepsi benim ondan dolayı. Tamam baykuş kız. Romeo'ya birazcık kızmam gerek de. Of ya, ay kızı çok üzüldü. Ama bu odama geri kavuştum. Kendi yatağıma yatayım. Arkadaşlar odamı geri kurtardım ama ay kızı çok üzüldü. Gidip onu bir çağırmalıyım. Ay kızı gel çabuk benimle. Ay kızı, burası benim odam ama sen istersen sen de kullanabilirsin. Sakın üzülme, tamam mı? Burada gelip makyaj yapabilirsin. Benim yatağımda da çok yorulduğun zamanlar yatabilirsin. Teşekkürler baykuş kız. Arkadaşlar şimdi bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ben biraz makyaj yapayım. Ben de uyuyacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.